Bu tarafta bir sinyal yakaladı. Yeri yakaladı. Bakın burada mezar nerede? Vay, ne güzel. Basamağı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada bir, iki basamak var. Buradan aşağı doğru da muhtemelen devam ediyor. Şuranın ortası mezar odası. Burada mezar var. Bakın burada da oyması var. Gördünüz mü? Şurada bir oyma var. Şimdi buraya görüntülemeyle bir bakacağım. Oo, hah, çıldırdı. Nokta burası arkadaşlar, bakın. Gördün mü? Bak bak. Çok büyük bir şey var ha. Şş. Define Avcısı kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar şu aşağıda gördüğünüz yaklaşık iki buçuk metre çapında bir çınar ağacı. Burası böyle bir dere boyu. Burada da var çınar ağaçları. Çok eski tarihi çınar ağaçları. Aşağıda bir kilise var arkadaşlar. Eskiden varmış daha doğrusu. Şu anda artık yok. Kaybolmuş. Burası dere arkadaşlar. Şimdi burada e, şüphelendiğim bir bölge var arkadaşlar. Burada alan tarama çubuğuyla bir bakacağım. Hemen hazırlık yapayım. Alan tarama çubuğumuzu burada çalıştıralım. Bu tarafta bir sinyal yakaladı. Şu an alan tarama çubuğu boşluk modunda. Evet arkadaşlar. Boşluk modunda çok güzel bir mezar yeri yakaladı. Bakın burada mezar nerede? Vay. Ne güzel. Basamağı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada bir, iki basamak var. Buradan aşağı doğru da muhtemelen devam ediyor. Şuranın ortası mezar odası. Burada mezar var. Bakın burada da oyması var. Gördünüz mü? Şurada bir oyma var.
Belki şu taşın altında da burada da aşağı doğru toprak kısım kaldırıldığında da burada da bir yazıt olabilir arkadaşlar. Burası da stel taşı gibi bir şey olabilir yani. Öyle düşünüyorum. Bakalım burada başka bir işaret var mı? Şurada bir keski ucu var. Evet. Bakın. Tam burada. Bakın murç. Murç ile yapılmış. Murcun ucuyla bir sefer buraya keski şeklinde atılmış. İnce bir çentik atılmış arkadaşlar burada, gördünüz mü? Evet. Burası çok güzel. Çok hoşuma gitti. Şimdi burada mezarda değerli var mı diye bakacağım. Şöyle koyalım buraya kameramızı. Mezarda değerli bir şey yok arkadaşlar. Bu mezarın malzemesi başka yerde gömülü muhtemelen. Bakın. Bir burada bir burada sinyal alıyor. Bir de aşağıda sinyal alıyor dere tarafında. Derenin diğer tarafı da olabilir. Şimdi bakın önce derenin karşı tarafına doğru bir sinyal alıyor, sonra buraya veriyor. Ana malzeme derenin karşısında, burada yakınlarda bir muhtemelen bunun hediyesi olabilir. Bu tarafa doğru devam ediyor. Buralarda da dikenler var. Şöyle yavaşça geçelim. Evet. Oo, bu bölge çok güzelmiş. Şuradan da geçelim. Vay vay vay. Burada çok güzel kayalar var. Çok güzel yerler var. Bakın. Burada bir oyma aşağıyı gösteriyor. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Muhtemelen burada bir mezar daha var. Burası kiliseye yakın zengin mezarlığı diye düşünüyorum. Çünkü diğer tarafta bu e, aşağıda kiliseye olan tarafta fakir mezarlığı var.
Burada bir malzeme görünüyor. Bakın şöyle yapayım size. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada. Burada bir malzeme var. Burada değerli bir şey var. Evet, burada zaten oymalar da var. Şimdi alan taramamızı buraya bırakalım. Kamerayla bir size yakın çekim yapayım. Burada ne var ne yok görelim. Oo, burada bir tane su akarı. Gördünüz mü arkadaşlar? Şurada. Vay vay vay. Çok güzel. Bir şey var içinde. Ne acaba? Taş mı? Taşmış arkadaşlar. Ben de bir malzeme koymuşlar sandım, hemen <laughs> cihazsız falan bulduk diye sevindim. Şimdi bakın. Şurada görüyor musunuz? Burada bir oyma var arkadaşlar. Buradan bir oyma görünüyor. Şurası güzel. Vay, burada da bir oyma var. Anahtar deliği gibi yapmışlar burayı. Şimdi buraya nasıl yapalım? Kamerayı buraya sabitleyeyim. Hemen görüntüleme cihazını da alayım. Burada bir bakalım yer var mı? Bir şey, malzeme var mı? Görelim arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde size kamerayı görüntüleme cihazını alıp hemen devam edeceğim arkadaşlar. Buraya görüntülemeyle bir bakacağım. Cihazımızı çalıştıralım. Burada kaya içinde bir malzeme görünüyor arkadaşlar. Burası bir su akarı. Bir de tam şurası görünüyor mu? Tam şurası. Bakın bir oyma yapmışlar buraya. Bağlandı. Canlı tarama diyoruz. Burada bir kalibrasyon yapalım. Evet.
Malzeme sanırım bu taraflarda. Şuralarda malzeme görünüyor. Oo, hah, çıldırdı. Nokta burası arkadaşlar, bakın. Bu alta doğru gösteriyor. Evet. Eldivenlerimizi giyelim hemen. Hızlıcana başlayalım. Balyoz gibi çekicim var arkadaşlar. Uh, bu taş buraya yapışıkmış be. Bu. Ben önce merak ettim. Şurayı bir kırayım. Vay. Burada boşluk var arkadaşlar. Şurada. Onu bir önce aklımızda kalmasın. Şuraya bakar mısın? İçi toprak gidiyor, kayanın içi. <laughs> Allah Allah, böyle bir şey var mı ya? Görünüyor mu burası kameradan? Şuna bak. Ayrıldı.
Boşluk bunun altına doğru devam ediyor. Buradaki boşluğu algılamış muhtemelen. Biz burayı bir kıralım. Bu taş burada büyük mü? Büyük arkadaşlar. Oo, altına doğru da gidiyor. Bu kayalar da sert. Bizi uğraştırır ama bu ne? Çubukmuş. Şurayı önce bir açalım birazcık. Taşın şekline bak ya. Arkadaşlar burada bir tane kasa varmış. Patlatmışlar. Bu kapağıymış muhtemelen. Böyle kap kasanın kapağını şu şekilde açmış adam. Bakın burada da boşlukları var. Boşluk için yerleri. Malzemeyi buradan almış, yürümüş gitmiş. <laughs> Acaba bize de kalıntılar mı var? Şu taşın ucunu önce bir açalım bakalım. Ağaç köklerine bak. Oo, İçeri doğru gidiyor burası. Ne acayip bir taş bu ya. Uf. Acaba iki kayayla birleşik mi onlar ya? Yoruldum. Şunu bir... Aha, bu kırıldı. Şu arada... Şurayı. Ha, ayrıldı. Ayrıldı, ayrıldı bu da. Bu taşın şekli acayip ya.
Bu ağzı Güzel.
Görüntü nasıl? Ah, sen bunu sıkmadın mı?
Arkadaşlar bugün burası acayip bir şekil. Çok değişik bir yer burası. Bu neye benziyor? Bir şekil verilmiş buna ama şöyle her yönden bakmak lazım. Burada bir M harfi var, Roma'ya ait. Roma'nın paralarındaki M harfi var ya arkadaşlar, öyle bir M var burada. Tam şurada. Bunu şimdi şöyle şuradan mı çekelim? Tam buradan alalım görüntüyü. Kamerayı ayarlayayım ben. Evet. Şimdi bu kayayı buradan buradan böyle ayıralım. <clears throat> Buradaki toprağı aldım ya. Düşündüğümden daha rahat açıldı. Şurası sıkıştıracak. Burayı da alayım da. Hop. Şu taş bak. Baksana şuraya nasıl sokmuşlar araya onu. Ben bunu birleşik sandım biliyor musun? Böyle tek parça geliyor sandım. Bu kapak gibi buraya güzelce yerleştirmişler. Ağır lan. Nasıl kaldıracağız bunu şimdi buradan? Kaydı. Hadi. <laughs> Kendime doğru. Vay şuna bak ya. Şşş. Bak bak şuraya bak. Kurt ağzı gibi. Tüh bozduk be. Şurası var ya. Çok güzel görünüyordu. Şuradan biraz bunu çevirebilirsek. Oo, şimdi çıktı meydana ne oldu? Bakın arkadaşlar.
O kesme oraya boşuna yapılmamış. Orası altındaki malzemeyi söylüyordu herhalde. Tabii malzeme çıkarsa. Belki de mineral vardır, bilemeyiz. Bunu göstereceğiz derken iyice kapattık üstüne. Hacı. Dur bakalım şöyle çekeyim aşağı. Of, elimi sıkıştırıyordum. Hop. Tamam. Şimdi buraya pointer'ımız nerede? Bunu tutar mısın? Hava kararmaya başladı. Akşam oldu iyice. <coughs> Kameranın açısı iyi mi?
İyi güzel böyle.
Önce bir şu toprağı kontrol edelim de buralarda bir şey var mı? Çapayı uzatabilir misin?
Aha.
Gördün mü? Bak bak. Çok büyük bir şey var ha.
Orada bir şey var.
Şş. Bu ne burada? Vay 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 vay. Evet.
O ne?
Arkadaşlar. Ha?
O ne ya?
Söndü. Bunu kenara koy ben. Şimdi kamerayı yaklaştırayım hemen. Telefonu alalım elimize. Nasıl alacağız? Bakın. İzliyor musunuz? Millet. Şöyle yan tarafını güzel bir açalım. Şöyle. Bu neymiş burada? Ne bu? Allah Allah, top mermisi gibi lan. Bu ne böyle? Yok lan, değil.
Gülleler aslında.
Oo, aslan. Aslan var aslan. Şuna bakar mısın? Yapışmış iyice topraklar. Şunu nerede temizleyelim güzelce? Şuraya koyalım mı?
Evet gençler. Güzel bir malzeme yakaladık. Ne acaba bu ya? Aslan, baksana şuna.
Aslan aslan değişik bir şey ya.
Bu ne biliyor musun?
Ne o?
Ben çözdüm işi. Bu aşağıda kilise var ya. Bak, kilisenin vaftiz havuzunun çeşmesi bu.
Evet.
Çeşme başlığı. Ben bundan daha önce gördüm. Bir yerde müzede gördüm bundan.
Değişik bir şey ya.
Tabii. Yok, o da gene aslandı. Aslan şeklinde. Şuna bakar mısın? Vay, bak buradan su akıyor olması lazım. Bunun burada delik olması gerekir.
Ha,
Var mı? Evet bak, gördün mü?
ha, aynen.
Aslan nasıl sinirli bakıyor. <laughs> Dur ya, kızma, bir şey yapmadık. Seviyoruz seni. <laughs> Hadi bakalım. Önemli bir parça diye düşünüyorum ben bunu.
Güzel bir parçaya benziyor ya. Bayağı bir eski.
Vay be. İçine renk sarı gibi lan bu. Şş, altın mı lan acaba?
Altın mı acaba ya?
Oo. Oğlum ben bunu, ben telefondan bakıyorum ekrana. Normal geliyor bana da bu canlı canlı yandan baktım. Meğersem sarıymış lan bu.
Sarı.
Huu.
Sarı acaba.
Hadi. Hadi yavrum. Bak bak. Görüyor musun bak.
Ee, çeşmenin başlığı.
Çeşmenin bu başlığı birader. Tabii bu vaftiz havuzunun çeşmesi. Bunun içinden hani onlar, onlarca e, önemli bir su akıyor. Onlar için e, ne derler? Kutsal su. Buradan aldıkları suyla da çocuklarını vaftiz ediyorlar diye düşünüyorum. Evet, çok güzel. Sevelim birazcık aslanımızı. <laughs> Aslanımız da oldu. Bunu eve arkadaşlar, bunu eve çeşmeye takacağım. Bundan su akıttıracağım. <laughs> Çok güzel. Var mı başka bir şey? Pointer nerede? Sen şimdi kamerayı... Dur bakalım. Şuraya ışık tutabilir misin? Bak burada da bir oyma varmış. Daha yeni görüyorum. Oo. İçeri doğru gidiyor. Bir şey yok ama. Kamerayı az uzaklaştıralım. Şöyle. Şuradan çıktı malzeme. Görüyor musun? Bak yeri var burada bunun. Bakın.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar bakın burada yeri var. Buradaydı malzeme. Kilisenin malzemesini bulduk. Daha bak bakalım burada başka neler var neler bilemem ama. Yok, başka bir şey yok herhalde. Bir de görüntüleme cihazıyla ben tekrar bir daha bakacağım. Pointer'ı kapatalım. Kapanmamış.
Şimdi kapandı. Görüntüleme cihazıyla ben bunu tekrar bakacağım buraya. Başka bir şey var mı merak ettim. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Burada başka malzeme olma ihtimali var mı?
Olabilir belki.
Bakalım. Cihaz söyleyecek, başka malzeme var mı yok mu? Konrad güzel ya. Konrad güzel iş yapıyor.
Bana güzel aynen.
Evet. Şu dikenler ya. Her taraf diken ya. Şimdi malzemeyi şuraya çantamızın yanına götürelim. Önce bir garantiye alalım onu, değil mi? Şunu buradan sen böyle tutabilir misin? Var mı şey? Yok.
Temiz.
Evet. Burası temiz arkadaşlar. Başka malzeme kalmamış gördüğünüz gibi. Yeşil gösteriyor artık komple. Bunu kaydedelim. Evde gene inceleriz. Tamamdır. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Akşam oldu. Ee, gitmemiz lazım artık. Geç saate kaldık mı sıkıntılar başlıyor. Burada şimdi derenin karşı tarafında, bakın size şöyle bir göstereyim etrafı da. Burada derenin karşı tarafında arkadaşlar, şu tarafta alan tarama e, bu tarafta bir malzeme daha algıladı. Kuvvetli malzeme. Ben tam düşündüğüm gibi çıktı. E, hediyesi dedim bu tarafta diye. Buraya hediyesini bırakmışlar. Karşıda ana malzeme vardır diye düşünüyorum. Çünkü e, buradan tam karşıyı yaklaşık yüz metre uzaklık, uzaklıktaki e, karşı tarafı çok kuvvetli bir şekilde önce oraya algılıyor. Ondan sonra buraya çekiyor alan tarama. E, o yüzden ben karşı tarafta ana malzeme olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, önce direkt buraya çekse sonra zayıf sinyal oraya almış olsaydı derim orada az var. Uzak olmasına rağmen oradan kuvvetli bir sinyal alıp önce o tarafı çekti. O yüzden e, orada bir inceleme yapacağım yarın. Hava tabii güzel olursa, çünkü yağmur da gelebilir. Olsun, yağmur gelirse artık birkaç gün sonra e, geliriz. Bakın şimdi yukarıda o çok güzel bir yer gördüm. Orada acaba patlatılmış kasa mı var yoksa kaya mezar mı? Bakalım, yakınlaştıralım şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar?
Oraları da inceleyeceğim. Bu bölge güzel arkadaşlar. Bu kilisenin olduğu yer çok iyi. Burada bir de şu üst tarafta yukarıda var bir kayalık alan arkadaşlar, şu tarafa doğru. Oraları falan sıra sıra inceleyeceğim buraları. Şu çınar ağaçları çok eski burada. Bu bölge güzel. Arkadaşlar videoma e, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayan varsa da abone olsun. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoyu bekleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.